Hayatınız boyunca sadece vücudunuzun sığabileceği kadar küçük bir mekanik kutunun içinde yaşamak zorunda olmayı hayal edebilir misiniz? Üstelik hareket edemeden, yemek yiyemeden, hatta bazen nefes bile alamadan. Bu bana kötü bir rüya gibi hissettirdi ama Paul Richard Alexander isimli bu adam için rüya değil, hayatın acımasız gerçeği. bin dokuz yüz elli iki yılından beri her anını bu makinenin içine hapsolarak geçirdi. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Gelin yetmiş yıl boyunca bir makinenin içine hapsolmuş bu adamın hayatına daha yakından bakalım. Paul'ün durumunu anlamak için önce polio adı verilen ve onu henüz altı yaşında bir çocukken yakalayan bu virüsün ne olduğunu anlamamız gerekiyor. Polio, poliomiyelit olarak bilinen ölümcül hastalığın kısaltılmış adı ve kişinin omuriliğine etki eder. Ağır vakalarda bu durum felce sebep olur ve hastalar bedenlerinin bazı bölümlerini hareket ettiremez hale gelir. Ayrıca inanılmaz derecede zayıf düşerler. Bu korkutucu durum her iki yüz kişiden birinde görülür ve birçok kişide ilerleyen kas zayıflığı, geri dönüşü olmayacak derecede incelmiş uzuvlar ve eklem deformasyonlarıyla sonuçlanır. Bu sonuçlar korkunç gelebilir ama aslında bu insanlar şanslı olanları. Çünkü bu hastalık ileri boyutlara ulaştığında felce sebep olur ve kaslar bu durumdan o kadar etkilenir ki kişi artık kendi başına yürüyemez, yemek yiyemez ve hatta nefes bile alamaz hale gelir. İşte Paul'ün durumu da tam olarak bu noktada devreye giriyor. Paul bu virüsü bin dokuz yüz elli iki yılında kayıtlara geçmiş en kötü polio salgınının yaşandığı bir dönemde kaptı. Özellikle bin dokuz yüz kırklarda ve bin dokuz yüz ellilerde dünya genelinde her yıl beş yüz bin insan bu virüs sebebiyle hayatını kaybediyordu ama polio kökeni antik Mısır'a kadar izlenebilen oldukça eski bir hastalık. Mesela üç bin dört yüz yıl önce oyulmuş ve Mısır'da bulunan bu taş tablete bir bakın. Adamın bacağındaki detayı fark edebildiniz mi? İşte bu polionun en belirgin belirtilerinden biri ama yirminci yüzyılın başlarına kadar bu enfeksiyon gerçek bir sorun haline gelmemişti. Artık şehirlerde panik hakimdi ve yetkililer karantina çağrısında bulunuyordu. Birçok yerde sinemalar, havuzlar ve lunaparklar kapatıldı. Hatta insanlar daha az nüfuslu bölgelere taşınmaya başladı. Bu kısım sizlere de tanıdık geldi mi? iki bin yirmi yılındaki pandemiyi hatırlatıyor gibi ama Covid'den farklı olarak polio'da en savunmasız grup yaşlılar değil, çocuklardı. Bunun sebebi ise virüsün enfekte bir kişinin dışkısının sağlıklı bir kişinin ağzına temas etmesiyle yayılıyor olması. Yani su yoluyla, yiyecek yoluyla veya birinin ellerini yıkamamış olması sebebiyle gerçekleşebilir. E çocukların da genellikle ellerini yıkamadan her buldukları şeyi ağızlarına götürdüğünü düşünürseniz bu virüsten en çok onların etkilenmiş olması şaşırtıcı değil. Peki polio bin dokuz yüz on altıdan beri dünyayı endişelendiren bir hastalıksa bin dokuz yüz elli ikide yani otuz altı yıl sonra neden hala bir tedavi yoktu? Aslında bunun yanıtı biraz basit. O dönemde tıp ve bilim günümüzdeki kadar gelişmiş değildi. Bugün bildiğimiz birçok şeyi o zamanlar henüz keşfetmemiştik. Buna karşı nasıl bir tedavi uygulanması veya nasıl korunulması gerektiğine dair net bir cevap bulunamayınca insanlar çareyi krizi fırsata çevirmeye çalışan sahtekarlarda aramaya başladılar. Çünkü uzmanlar bile çoğu zaman yanlış varsayımlara dayanan tedaviler öneriyordu.
bin dokuz yüz on altı yılında dönemin önde gelen biyomedikal mucitlerinden biri olan John Heaven Emerson isimli bir adam polio hastalarına badem unu banyosu yapmalarını önerdi ve vücudun alt kısmına elektrik şoku verilmesinin semptomları azaltabileceğini savundu. Bu tedavilerin rahatsız edici olduğunu düşündüyseniz diğer korkunç yöntemleri duyana kadar bekleyin. Mesela hastaların omuriliklerine doğrudan adrenalin veya dezenfektan gibi ölümcül maddeler enjekte ediliyordu. Tabii tahmin edebileceğiniz gibi bu sözde tedavilerin birçoğu hastalığı daha da kötü hale getiriyordu. Aynı yıl Samuel Meltzer isimli bir fizyolog, hasta çocukların omuriliklerine adrenalin enjekte edilmesini savunan benzer bir görüş ortaya attı ve bunun maymunlar üzerinde yapılan deneylerde başarılı olduğunu iddia ediyordu. Ancak bu yöntem insanlar üzerinde tam bir fiyasko oldu. Test edilen yüz beş çocuktan kırk beşi bu süreçte hayatını kaybetti. Hayatta kalan şanslı çocuklarsa haftalar, aylar ve hatta yıllar boyunca alçı kalıplar veya metal desteklerle kaplanıyordu. Bu destekler tabii ki ağır ve hasta için çok zahmetliydi ama virüsün zayıflattığı vücut bölümlerini desteklemek için hayati bir öneme sahipti. Tabii bir yandan çocukların iyileşmesine yardımcı olsa da haftalar boyunca hastanede yalnız ve felçli bir şekilde kalmak onlar için kötü bir deneyimdi. Mesela bunlardan biri olan bu beş yaşındaki çocuğun boynundan aşağısı felçliydi ve inanılmaz korkunç bir yaban arısı deneyimi yaşamıştı. Hasta yatağında hareketsiz halde yatarken aniden odanın uzak noktasından gelen bir vızıltı sesi duydu. Felçli olduğu için ne kaçabilir ne de kafasının üstüne bir örtü çekebilirdi. Sadece yaban arısının gitgide daha fazla yaklaşmasını izlemek zorunda kaldı. Açıkçası böcek fobisi olan beni bu sahneyi hazırlamak bile çok gerdi. Her neyse. Tabii her şey bu kadar karanlık ve umutsuz değildi. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında hijyenist Philip Drinker ve fizyolog Lewis Shaw Harvard Üniversitesi'nde bir araya gelerek polioya karşı mücadele eden bir araştırma ekibi kurdu. Bu ekip poliodan en ağır şekilde etkilenmiş olan hastaları etkili bir şekilde tedavi edebilen veya en azından onların iyileşene kadar hayatta kalmalarını sağlayan ilk makineyi icat etti. Çünkü Paul'deki gibi ağır vakalarda felç öyle bir boyuttaydı ki hastalar akciğerlerini bile kullanamıyordu. Bu cihaz hastaların akciğerlerini onların yerine şişirip indirerek nefes almalarına yardımcı oluyordu. Bu ekibin yaptığı ilk makine elektrikli motora sahip iki elektrik süpürgesi kullanarak sadece hastanın kendisinin sığabileceği büyüklükteki bir metal kutunun içindeki havayı emiyordu. Bu kutunun içindeki hava basıncını düşürüp hastanın göğüs boşluğunu genişlemeye zorlayarak akciğerlerine hava dolmasını sağlıyordu. Ardından süpürgeler tersine çalıştırılarak havanın kutuya geri pompalanmasını sağlıyordu. Böylece içerideki hava basıncı yükselip akciğerlerin küçülerek havayı dışarı atmasını sağlıyordu. İşte bu mucizevi cihaza Drinker solunum cihazı adını verdiler ama halk arasındaki daha yaygın ismi demir akciğer oldu. Sonra tasarımda yapılan birkaç farklı düzenlemeyle elektrik süpürgeleri yerine bir körük seti kullanılmaya başlandı. Philip Drinker bunu bir adım daha ileri götürmek istedi ve bir odayı büyük bir demir akciğere çevirme konsepti üzerine deneyler yaparak çok kişilik bir ventilatör fikrini geliştirdi. Bu büyük demir akciğer odası dört hastayı barındıran ve içeride bir hemşirenin dolaşıp çocuklarla ilgilenmesine yetecek kadar alan sunuyordu.
bin dokuz yüz otuz bir yılında ise John Heaven Emerson, hani şu elektrik şoku ve badem unu banyosu öneren kişi, yeni ve daha gelişmiş bir demir akciğer cihazı geliştirdi. Bu cihaz daha sessiz, daha verimli ve bin dolardan daha ucuzdu. Yani diğer cihazın yarısından daha ucuzdu ama günümüz parasıyla neredeyse on yedi bin beş yüz dolar gibi yüksek bir rakam. Çok pahalı oldukları için hastaneler virüsten etkilenen çocukların sayısı kadar demir akciğer temin etmekte çok zorlandılar. Bu yüzden bazı hastaneler kendi cihazlarını üretmek zorunda kaldı. Mesela bin dokuz yüz kırklarda üretilmiş bu örnek gibi. Şu anda ekranda gördüğünüz üzere el pompasıyla çalışan bir körüğe sahipti. Bu yüzden birkaç bağışçı ortaya çıktı ve bu konuya bir el atarak yardım etmeye çalıştı. Bunlardan en bilinen Sir William Morris isimli İngiliz bir otomobil üreticisi. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında hastanelere toplamda beş binden fazla cihaz bağışladı. Yani günümüz parasıyla yaklaşık doksan beş milyon dolarlık ekipmandan bahsediyoruz. Şimdi bin dokuz yüz elli iki yılına geliyoruz. altı yaşındaki Paul, A B D'nin Texas eyaletindeki evinin bahçesinde dışarıda yaz yağmuru varken mutlu bir şekilde oyun oynuyordu. Her şey son derece mükemmeldi ama aniden kendini hasta hissetmeye başladı ve annesinin yanına giderek başının ve boynunun ağrıdığından şikayet etti. Paul'ün annesi, polionun erken evresine özgü olan yüksek ateş belirtisini hemen fark etti ve oğlunu hemen yatağa yatırdı. Aile doktoru gelip muayene etti ve hastaneler polio hastalarıyla dolup taşmış olduğu için Paul'ün durumu kötüleşmesine rağmen evde kalmasını önerdi ama beş gün sonra durumu o kadar kötüleşti ki ailesi onu hastaneye götürmek zorunda kaldı. Bu noktada Paul neredeyse bir boya kalemini bile tutamayacak hale gelmişti ve akciğerlerini temizlemek için öksüremeyecek kadar zayıftı. Bir doktor gelip onu muayene ettikten sonra ailesine onun için yapılabilecek bir şey olmadığını söyledi ama başka bir doktora daha gittiler ve bu doktor aynı fikirde değildi. Bu doktor trakeotomi adı verilen acil bir işlem uyguladı ve boğazında küçük bir delik açarak bir tüp yardımıyla akciğerindeki tüm tıkanıklıkları temizledi. Paul uyandığında hareket edemediğini ve vücudunun gürültülü bir makinenin içine hapsolduğunu fark etti. İlk başta bunun tuhaf bir rüya olduğunu düşündü ama kısa süre sonra bir demir akciğere mahkum olduğunu öğrendi. Başlangıçta enfeksiyonu yenmiş olsa da virüs Paul'ü boyun altından kalıcı olarak felç bırakmıştı. Bu yüzden sonraki on sekiz ay boyunca bunun içinde kalması gerekiyordu. Üstelik kaldığı hastane odası onun gibi birçok çocukla doluydu. Ancak aylar geçtikçe bu çocukların iyileşenlerini ya da çoğunlukla vefat edenlerini görmeye başladı. Değişmeyen tek şey ise kendisi oldu. Yatağına yapışmış halde öylece duruyordu ve onun yerine nefes alması için makineye güvenmek zorundaydı. Doğal şekilde nefes almayı başaramadığı için doktorlar ona kurbağa nefesi almayı öğretmeye başladılar. Bunu daha önce duymadıysanız şöyle açıklayayım. Ağzınıza hava doldurduktan sonra dilinizi damağınıza kaldırarak yapılan bir teknik. Bu hareket havayı boğazınıza iterek zorla akciğere gönderir. Pratik yapmadan bunu başarmak çok zor bir şey. Özellikle de küçük bir çocuk için. İsterseniz yeri gelmişken bir deneyin. Eminim zorlandığınızı hissedeceksinizdir.
Paul bu egzersizi yapmaktan nefret etmesine rağmen irade ve azmiyle sekiz yaşına geldiğinde kurbağa nefesini başarıyla öğrenmişti. Böylece iki yılın ardından ilk kez demir akciğer olmadan kendi başına nefes almaya başladı ve önceki haline göre biraz daha özgürdü. Her ne kadar geceleri hala demir akciğerde uyumak zorunda olsa da artık tekrar hayatta olduğunu hissediyordu. Hastalığına rağmen hedeflerine ulaşmaya kararlı olan Paul, yeni hayatına kısa sürede uyum sağladı. Makinesinin üst kısmına yerleştirilen bir ayna sayesinde artık boynunu çevirmeden odanın etrafına bakabiliyordu. Babası ona ağzıyla tutup oynayabileceği özel oyuncaklar yaptı. Ayrıca ağzıyla fırça veya kalem kullanarak resim yapmayı ve yazmayı da öğrendi. Büyüdükçe hayatta başarılı olmak için eğitim alması gerektiğini fark etmişti. Çünkü bedeni felçli olsa da zihni hala bıçak gibi keskin bir şekilde çalışıyordu. yirmi bir yaşına geldiğinde lisede fiziksel olarak derse katılmadan mezun olan ilk kişi oldu. Üstelik bu kadar da değil, sınıfının en yüksek not ortalamasına sahip kişi olarak mezun oldu. Lise eğitimini başarıyla tamamladıktan sonra yaşadığı eyaletteki bir üniversiteye başvurdu ama başvurusunu kabul etmediler. Çünkü onun burada eğitim alacak kadar sağlıklı olmadığına karar vermişlerdi. Haliyle bu onu çok kızdırdı ama kesinlikle pes etmeyi düşünmüyordu. Üniversiteyi defalarca aradı. Üstelik buna vazgeçmeden iki yıl devam etti. Sonunda üniversite pes etti ve ekonomi bölümünde eğitim almaya başladı. Bu engeli de aştıktan sonra Paul artık daha büyük hayaller kurmaya başlamıştı ve kendini Texas Üniversitesi'ne transfer ettirdi. Bir önceki üniversitesi evine yakın olduğu için ailesiyle kalıyordu ama ailesinin tüm korkularına rağmen artık tam zamanlı olarak kampüste yaşamaya karar vermişti. Yeni yaşam alanına üç yüz kiloluk demir akciğeri taşımak tabii ki hiç kolay olmamıştı ama bunlar onu durdurmak için yeterli değildi. Aradan geçen yedi yılın ardından bin dokuz yüz yetmiş sekizde mezun oldu ve bununla yetinmek istemedi. Mezun olduktan sonra hemen başka bir bölüm daha okumak istedi. Üstelik en zor bölümlerden birini seçti: hukuk. Bölüm hocalarının bölümü asla bitiremezsin söylemlerine rağmen bin dokuz yüz seksen dörtte, yani liseden mezun olduktan on yedi yıl sonra Paul hukuk diplomasını aldı. İki yıl sonra tüm engellere rağmen başarılı bir avukatlık kariyerine başladı ve önündeki her engeli aştı. İşte başarı hikayesi diye buna derim ve üstelik burada da bitmiyor. iki bin yirmi ikinin Temmuz ayına geldiğimizde yetmiş altı yaşındaki Paul yeniden tam zamanlı olarak demir akciğerde yaşamaya başladı. Artık burada yemek yiyip içiyor, uyuyor veya çalışıyordu ve her zamanki gibi bu durumun moralini bozmasına izin vermiyordu. Hatta iki bin on dört yılında polio için global bir simge haline gelmişti. Mutlu gibi görünüyor olabilir ama hayatı kesinlikle zorluklarla dolu geçmişti. on bir Mart iki bin yirmi dörtte hayata veda etti. İşte Paul'ün inanılmaz hikayesini izlediniz. Karşınıza ne kadar zorluk çıkarsa çıksın, bunu aşmak için yeterince kararlı olursanız her zaman her şeyin üstesinden gelebileceğinizi kanıtlayan güzel bir örnek. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir ve bu türde daha fazla video görmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.